Videomuzda ortalama 1 milyon 500 bin liraya elektrikli otomobil önerilerinde bulunacağım. Pek bilinmeyen, pek gündemde olmayan Jeep Avenger Electric Summit var. WLTP verilerine göre ortalama 400 kilometre menzili var. 2023 model. Gayet güzel gözüken bir araç. Yani tasarım olarak ilgi çekici. İçi de gayet güzel. Yani öyle bir insanı iten bir tasarım yok. Sıfır bir araç düşünürseniz elektrikli, malum en ucuz sıfır elektrikli seçeneklerde artık Opel Frontera E GS diye bir model geldi. Oldukça geniş bir araç. Tabi batarya kapasitesi düşük. Hani daha çok şehir içi ağırlıklı kullanıma uygun ama uzun yolda da sabırlıysanız sizi tatmin edebilir. Yine aynı şase üzerine tasarlanmış EC3 Aircross elektrik var. Bu aracı da sıfır almayı düşünüyorsanız önerebilirim. Peugeot E2008 Allure var. 2024 model, işte 10-20 bin kilometrelerde bu fiyatlara bulunabiliyor. Bu aracı da incelemenizi öneririm. Malum 2008 tasarımıyla çok ilgi çekti. Standart menzil TOGG'lar bulunabiliyor bu fiyatlara. 2023 model işte 30 bin kilometre civarlarına. Biliyorsunuz TOGG'un biraz heybetli olması, ağır olmasından dolayı yakıt yani tüketimi, elektrik tüketimi bir tık yüksektir. Şehir içinde tatmin eder. Sürüş zevki olarak ve genişlik, büyüklük olarak kişiyi memnun edecek bir kasaya sahip. Şehir dışında tabii ki 52 kW bataryası var. Yavaş giderseniz, sabırlıysanız sizi çok üzmez. Ama yüksek hızları seviyorsanız, işte yani yüksek hızdan da kasıt çok yüksek hızlı değil. Yani ortalama 120 ile giderim derseniz biraz fazla durmanız gerekecektir. Yine sıfır olarak düşünürseniz, ben şehir içi odaklı bakıyorum diyorsanız yine EC3 var. Bu da gördüğünüz gibi 2025 model, daha poşetler üzerinde duran, hatta 1 milyon 500 binin bayağı altına bulabiliyorsunuz. Yine 1 milyon 500 bin civarına 2024 model EC4X'ler bulabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu kasada bayağı artık insanların dikkatini çekmeye başladı. Zaten benzinlisi satılıyordu. Bu aracı da önerebiliriz bu fiyatlar aralığına. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz memnun olurum. Teşekkürler.